Hepinize merhaba arkadaşlar. Bir rujumda gösterdiğim gibi bu rujlarımı denedim. Çok güzel gerçekten. Şimdi bunu deniyoruz. Açtım şöyle. Aslında ben bunu takmışım ama sizin için takacağım. İlk katmanında böyle bir bembeyaz bir jelatin var. İkinci katında da en güzel şey. Tadın. Hangisini takayım? Bir tane takayım ki boş harcanmasın. Arkadaşlar hadi seçeyim. Çok merak ediyorum ne takacağımı. Hadi be, gözlük takalım bugün de. Yok yok, gözlük takmayalım. Şu sarıyı takalım. Ay. Takamadım arkadaşlar, farkında mısınız ya? Takıyorum ama güzel takamıyorum. Hah, tamam. İşte böyle. Bunu her tırnağa takıyorum. Ben sadece bir tanesini taktım. Böyle gratisten, yani <laughs> gitmez dedim eskiden, gratisten aldım bunu. Bir tane kalmıştı ama belki yenilemiştir. Bol şanslar. Bay bay. Sizi çok seviyorum. Abone olup like atmayı unutmayın.